Eşinle olan hikayeni de dinlemek isteriz.
Eşinle nasıl tanıştın?
Biraz da güzel şeylerden bahsedelim.
Evet, mutlu olalım.
Eşimle şöyle tanıştım hanımlar. Ee, bu beni sosyal medyadan takip ediyormuş. Tabii ben bunun e, farkında değilim. O zaman sosyal medyam herkese açıktı. Ondan sonra o mekanda ben oturuyorken sosyal medyadan bir resim paylaşmıştım. Bu da bunu görüyor. Oranın restorantın sahibini arıyor. Restorantın sahibi de yanıma geliyor. İşte bu çocuk seninle evlenmek istiyor. İşte şöyle ya abi diyorum sen diyorum ne saçmalıyorsun, ben çocuğu tanımıyorum.
Daha sevgili olmadan.
Tanımıyorum. Hayatımda görmemişim bile. Hani saçmalama diyorum. Bu da o.
Başkasının aracılığıyla mı bunu sana söylüyor?
Aynen, evet.
Gözüne kestirmiş galiba.
Aa, niye kendisi direkt gelmemiş acaba?
<laughs>
Yani o biraz, ben ona sordum, o biraz çekinme, çekingenmiş öyle konularda. Mesela beni takip ediyormuş sosyal medyadan ama bana hiçbir şekilde yazmıyordu. Hani hikayelerimi falan izliyordu sosyal medyadan ama bana yazmıyordu. Ondan sonra bunu işte o gün e, o abimiz görüntülü falan aradı. Ben böyle gördüm. O sırada tabii o da halı saha maçından çıkmış böyle. Hani saç falan böyle dağılmış. Bana da böyle telefonla böyle çok böyle büyük gibi geldi. Bunun bu ne? Iy ya dedim, kapat telefonu abi dedim. Bu ne böyle dedim. Sonra bana diyor ki işte diyor mekana diyor şu sanatçı gelecek diyor. Hani diyor ben yer ayıttırdım diyor. Orada diyor oturalım diyor.
Beraber gidelim mi?
Ben de buna tamam diyorum.
<laughs>
Ondan sonra ben bunu tabii uzaktan bir görüyorum. Wow. Bu telefondaki o muymuş diyorum yani.
Gördüğüm kişi o mu?
Ondan sonra sevgili olduk bir ay sonra.
Hemen evlenme teklifi mi etti?
Ama mesela finalde hep bir yüzük beklemişimdir ama o yüzük hiçbir zaman çıkmadı kızlar.
Söz nişan ne zaman yaptınız? Peş peşe mi?
Söz, yani söz nişan bir oldu. O da Şubat'ın on yedisinde oldu nişanım benim. Söz nişan zaten birdi.
Peki nerede yaptınız söz nişan?
Ee, söz nişanımı ben ablamın evinde yaptım. Normalde mekan tutacaktım ama sonra vazgeçtim.
Organizasyon tuttunuz.
Aynı organizasyoncu falan tuttum.
Kıyafetin de çok yakışmış. Nereden aldın? Ne kadar aldın?
Kıyafetimi Eminönü'nden aldım. dört bin.
Organizasyon ne kadar ödedin peki?
Organizasyon şöyle, o da dedemin tanıdığınındı. O hediye yaptı, Allah razı olsun.
Oh ne güzel olmuş. Nişan hediyesi gibi.
Aynen nişan hediyesi yaptı.
Kahve de yapmışsın.
Tuzlu kahve mi
Evet, kahve de yaptım.
Tuzlu kahve mi?
yaptın?
Hem tuz hem bal attım içine.
Peki kınayla düğünün ne zaman oldu? Yakın mıydı tarihleri?
Kınam on üç Eylül'de oldu. Düğünüm de on beş Eylül'de oldu.
Ne kadar nişanlı kaldı?
altı ay.
Kınayı nerede yaptın? Ben lafını böldüm.
Kınayı e, Tekirdağ'da ablamın kapısının önünde yaptım.
Ya ne güzel olmuş. Oo güzel bir çıkış yapmışsın
Çok güzel olmuş.
Kaç
Evet.
sanırım.
kıyafet giydin böyle?
E, bir kıyafet giydim, bir de bindallımı giydim.
Ha.
Peki kınalı?
Bayağı oynamışsın.
İki kıyafet.
Oo.
Oo, ne güzel oynamışsın.
Bindallının fiyatı nedir?
Bindallımın fiyatı da organizasyoncunun içindeydi. Toplam hepsi organizasyonla beraber on beş bin lira falan ödedim hepsine totalde, aynen.
Ee, kınalık da dahil mi?
Güzel.
Evet.
Kına elbisem mi ilk çıkışta?
Yok, evet, ilk çıkış.
He yok, onu,
Kırmızı elbise.
Taht var arkada.
onu, onu ayrı aldık. Onu kayınpederim aldı bana.
O ne kadar peki?
Onu da beş bin liraya almıştım.
Ha, o çok
Güzel olmuş.
Aynen.
güzel duruyor, çok yakın.
Yakışmış bayağı sana.
Kınayı yakarken kayınvalideniz ne taktı elinize?
Kınayı yakarken kayınvalidem çeyrek elime koydu.
Peki düğün bir gün arayla mı olmuştu?
Düğün iki gün arayla oldu.
Yoksa iki gün ara.
Aynen, cuma günü kınam oldu, pazar günü düğünüm olmuştu.
Ee, peki gelinliğin ne kadar?
Daha iyi.
Gelinliğimi kiraladım ben.
Onu da yirmi beş bin liraya kiralamıştık.
İyiymiş fiyatı.
Aynen.
Salonunuz ne- kaç kişilik?
Salon valla bin kişilik falan da aynen öyle hatırlıyorum.
Ne kadara tuttunuz?
Düğün nerede oldu bu arada?
Salonu e, kırk bin liraya tuttuk.
Peki kalabalık mıydı?
İyi, ideal.
Bin kişi doldurdunuz mu?
Yani yok tabii o kadar fazla dolduramadık. Benim şimdi hani İstanbul'da ailem olmadığı için arkadaşlarım da burada yok. Hani ailem tabii ki de geldi. Ama hani tabii eşimin tarafı Sivas'tan falan o taraf kalabalık oldu. Tabii gelin tarafı hani damat tarafı ayrı oluyor ya.
Evet.
Hı hı. Benim tarafım tabii biraz boştu.
Sivas'a ait bir şeyler yaptınız mı düğününde, kınanda adet olarak veya senin tarafın?
Yani kınamda olmadı. Kınamda ben bana göre oldu. Ben Trakya kızıyım.
Oynamışsın bol bol zaten belli.
<laughs> Aynen, kınamda bana göreydi. Düğünde de hep zaten haberi halay halay halay. En son zaten roman havasını bir çaldılar. Bütün Sivaslılar kaçtı zaten. <laughs> Düğün bomboş kaldı.
Bol bol oynamışsınız.
Evet, güzel olmuş her şey.
Güzel geçmiş.
Öyle.
Balayına gittiniz mi peki?
Balayına şöyle gidemedik. Ee, bizim düğünümüz on beş Eylül'de oldu ya.
Hı hı.
Dedik ki yani gitmeyelim. Önümüzdeki yaza gideriz, hani güzel bir balayı yaparız. Zaten bizim balayımız da şöyle olacak. Biz karavan kiralamak çok istiyoruz. Karavanı kiralayıp bütün Ege, aynen Ege'yi gezmek istiyoruz.
Hmm, en güzel otel parası vermektense.
Bizim de şöyle oldu. Dedik bari bir Sivas'a gidelim. İyi ki de Sivas'a gitmişim kızlar. Oranın adeti şöyleymiş. Oraya yeni gelin geldiğinde evine mesela hepsi sana altın takıyor.
Hı hı. Oo ne güzel.
Bir de aynen. İyi ki gitmişim diyorum. Şimdi onlar da benim kınama falan geldiler ya. Şimdi onlar artık beni tanıdılar. Hani tam böyle Trakya falan. Onlar da başlıyorlar ki para getir, altın getir. <laughs> Öyle falan böyle başladılar işte söylemeye. Ben hemen diyorum daha takı töreni falan bitmedi mi? O zaman işte Sivas'a gitmiştik. İyi ki de gitmişiz valla.
Ne güzel toplamışsın altınları.
Sivas'ta bayağı gezdik. Hani ben Sivas'ı çok beğenmiştim. Çok güzel bir yerdi. Balayımız böyle geçti. Böyle yani bizim.
Güzel geçmiş.
Güzel geçmiş, evet.
Evet, güzel zamanlar geçirmişsiniz.
Evet.
Nazirecim, eşinle hikayenizi keyifle dinledik.